Kullarda alanımıza teşrif ettiler.
MHP Kocaeli Milletvekili ve 28. dönem MHP Milletvekili adayı Saffet Sancaklı, Başiskele Yeniköy'de Altınkent Spor Kulübü ve Sepetli Pınar Spor Kulübü gençleri ve yüzlerce vatandaşla bir araya geldi.
Evet, şu tabloya bakar mısınız? İnşallah Cumhur İttifakı gümbür gümbür geliyor diyoruz.
Başiskele Kullar'da 1000 kişiye yakın bir kalabalıkta miting yapan Vekil Saffet Sancaklı, vatandaşlara 14 Mayıs seçimlerinin önemini anlattı.
Herkes kendi partisini anlatsın. Büyük Türk milleti de dinlesin. Kime istiyorsa gitsin oy versin yani. Ama bu seçimde bir PKK tehlikesi var arkadaşlar. PKK'nın devletin içine sızma değil, direkt tepeden inme durumu var. Lütfen oy kullanırken buna dikkat edin. MHP'ye niye oy istiyoruz? Şimdi HDP 65, MHP 48. Bu ülkeyi biraz seven adam bunu kabul edemez. Bu da oyla oluyor. E peki bu kadar bu fedakarlık yapan Milliyetçi Hareket Partisi ve onun lideri Devlet Bahçeli'ye bir manevi borcu yok mu bu milletin?